Ceren'in sesi her şeyi susturdu. Eren, kararını verecek misin? Ben mi yoksa arkadaşların mı? Son kez soruyorum diye bağırdı. Donup kaldım. Arkadaşlarımın şaşkın bakışları arasında ne yapacağımı bilemedim. Ceren hızla kapıya yöneldi. C- Ceren bekle diye bağırdım ve arkasından koştum. Sokakta ona yetişip elini tuttum. Dur, gitme lütfen dedim nefes nefese. Tabii ki sen. Seni her şeyden çok seviyorum. Ceren yüzünü bana döndü. Gözlerinde hafif bir küçümseme vardı. Doğru kararı vermene sevindim dedi soğukkanlı bir şekilde. O an içimde hem bir rahatlama hem de derin bir pişmanlık vardı. Ama onunla olmak her şeye değerdi. Pazartesi sabahı okulun koridorunda yürürken Mert, Gözde ve Melis'i gördüm. Yanlarına gitmeye utanıyordum ama sonunda cesaretimi toplayıp yanlarına gittim. Mert beni görünce gözlerini kısarak bana baktı. Yüzündeki ifade net bir şekilde hayal kırıklığıydı. Doğum gününde olanlar için özür dilerim dedim başımı öne eğerek. Mert kaşlarını çatıp sinirli bir şekilde Eren, biz senin dostlarınız. İyi günde de kötü günde de hep yanında olduk. Ama şu an yaptıklarına anlam veremiyoruz. Ceren'le çıkmana hepimiz çok sevindik. Ama bu şekilde davranman hiç doğru değil. Söyledikleri ağır gelmişti. Başımı eğdim, bir kelime bile edemedim. Mert devam etti. Hem Gözde'den de özür dilemelisin. Onu Instagram'dan silmek de ne demek? Tam o sırada arkadan tanıdık bir ses. Ne o? Sabah sabah arkadaşlarından özür mü diliyorsun? Dedi. Döndüğümde karşımda Ceren'i gördüm. Eli belinde alaycı bir ifadeyle bana bakıyordu. Ne söyleyeceğimi bilemeden Ceren'e baktım. Oysa sesindeki alaycı tonla "Hadi arkadaşlarına ne kadar üzgün olduğunu anlatmaya devam et Eren." Sözünü bitirir bitirmez hızlı adımlarla yanımızdan uzaklaştı. Onlara sırtımı dönüp hızlıca Ceren'in peşinden gittim. Arkama baktığımda hayal kırıklıklarını yüzlerinden okuyabiliyordum. Ama başka bir şey yapabilecek cesaretim yoktu. Ertesi gün Ceren'le okul çıkışı gezerken bir telefon mağazasının önünde durduk. Vitrindeki yeni iPhone'u işaret ederek "Ne kadar güzel bir telefon. Keşke bana alsan" dedi. Sözleriyle bir an sersemledim ama düşünmeden "Tabii ki alırım" dedim. Ceren heyecanla bana döndü. "Gerçekten mi? Bana hediye olarak mı alacaksın?" diye sordu. Gözleri parlıyordu. İçimdeki ses hemen devreye girdi. Ne yapıyorsun Eren? O telefonu alacak paran yok. Ama artık geri dönüş yoktu. Biraz toparlanıp "Evet, alırım ama şu an değil. Yarın okul çıkışı buraya tekrar geliriz. O telefon yarın senin olacak" dedim. Ceren mutlulukla bana sarıldı. O an dünyalar benim olmuştu. Kalbim hızla çarpıyordu. Onun mutluluğunu görmek her şeye değerdi. Ama içimdeki endişe bu mutluluğun gölgesinde bekliyordu. Yarın o telefonu nasıl alacaktım? Akşam ailece masada oturuyorduk. Yemekler yavaş yavaş bitiyordu ki birden babama döndüm. Baba, senin kredi kartı limitin ne kadar? Babam bir an durdu, gözlerini bana dikti.